Değerli cemaatim, yaşadığımız hayat içerisinde her birimiz farklı işlerle meşgul olsak, işimiz, ticaretimiz, mesleğimiz farklı olsa da hepimizin aynı derdi, aynı meramı ve aynı noktaya hizmet edişimiz var. Yani yaşadığımız dünyada bir iddiamızın ispatı için çalışıyoruz. İddiamız ne? İddiamız imanımızdır. İmanımızın son nefesimize kadar Allah'ımıza teslim etmenin yollarını arıyoruz. Çünkü yaşadığımız dünyadaki en değerli varlığımız, en büyük saltanatımız, en vazgeçilmezimiz imanımızdır. İmanımızı nasıl koruyacağız? İmanımızı hangi aşılarla ayakta tutacağız? İmanımızı hangi kavanozlarda nasıl muhafaza edeceğiz? Sonunda asli görevimiz emanetçiyiz. Emaneti sahibine teslim etmenin yollarını arayacağız. Peki değerli cemaatim, bize verilen, teslim edilen bu iman nimetini bir ölçüsü var mı? Veya bunu ölçen bir alet, adevat veya bir teknoloji var mı? Mesela Hristiyanlarda gidiyor Hristiyan bir papaza, papaza diyor ki beni temizler misin? Veya bana şu kadar affeder misin diyor. O kiliseye ne kadar yardım ediyorsa bağışı mukabilinde o kadar affediliyor veya cennetten yer veriliyor. Yeryüzünde hiçbir Müslüman gidip de bir alime, bir hoca efendiye, hocam benim imanım ne durumdadır bir ölçer misin, bana bir haber verir misin, durumum nasıldır diyerek bir soruyla muhatap olmayız. Herkes kendi imanını bilir. İmanının hangi derecede olduğunu da bilir. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyururlar ki, iman 70 derecedir. Bunun en zirvesi La ilahe illallah'tır. Ama en alt seviyesi de İmana sahip olan kişi yolda zararlı bir şey gördüğü zaman onu müminler değil, bütün varlıklara zarar görmesin endişesini taşıyan kişi de işte o imanın en alt tabakasındaki tezahürünün göstergesidir. Değerli cemaatim, imanımızın hangi derecede olduğunun kısımlarını kainatın Efendisi Aleyhisselatü Vesselam bize haber verir. Bize örnek olarak gönderilen, gösterilen öncü kuvvet dediğimiz ashab-ı kiram, Cenab-ı Hak onlardan razı olsun. Razı da olmuş o nesilden. Kendisi demiş ki o nesil iman bir vücuda girdiği zaman o vücudu, o insanı nasıl bir duruma getirdiğini o ashab-ı kiramın hayatından görüyoruz işte. Onun için Hasan-ı Basri Hazretleri hem ashab-ı kiramı görmüş hem de sonrasını gören orta bir şahsiyettir, büyük insandır. Ona demişler ki ashab-ı kiram nasıldı? Günümüzde yaşayan Müslümanların durumunu bize özetler misin? O büyük insan demiş ki eğer siz sahabeyi görseydiniz onlara deli derdiniz. Normal demezdiniz. Ama şimdi ashab-ı kiram, sahabe kiram sizi görseydi size Müslüman demezdi. Bu şekilde özetliyor. Söylediği zaman etbe-i tabi'in dönemi, Efendimiz'den çok uzaklaşmış bir dönem değil. Kıymetli dostlar, kendi imanımızı her gün test etmek zorundayız. İmanımızı her gün akşam nasıl ki İstanbul'da yaşayan insanın iki derdi varmış. Üçüncüsünü ifade etmek istemiyorum ama birincisi arabamı nereye çekerim, otopark bulma endişesi. İkincisi telefonumu veya cep telefonumu, tabletimi nerede şarj ederim derdi. Bu da büyük bir dert. Akşam olunca veya şimdi üniversitelerde yapılan mescitlerde en fazla priz koyuyorlar. Gençlik camiye geldiği zaman telefonunu şarj etsin. Akşam olunca imanımızı şarj edecek filizler oluşturmamız lazım. İman aşı görmezse, iman şarj edilmezse o iman belli bir seviyeden sonra çöküşe geçer. İmanın bir organı da hayadır. Ne kadar hayalıysanız imanınız o kadardır. Ne kadar merhametliyseniz imanınız o derecedir. Çevrenizdeki insanlara verdiğiniz sözünüz kadar imanınız vardır.
Anne babanıza veya komşu ve akrabalarınıza ne kadar nezaketliyseniz imanınızı ölçebilirsiniz. Bunlar imanın ölçmenin göstergeleri. Dolayısıyla her birimiz kendi imanımızı ölçmek durumundayız. Ölçeceğiz. Bakınız şimdi Şaban ayının ilk haftası. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ayı olan Şaban-ı Şerif. Bu aylar iklim müsait, ortam müsait, imanımızı şarj etmek için böyle bir fırsat ele geçmez. İmanımızı şarj edeceğiz ki iman dinç ve diri dursun. Kıymetli dostlar, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir de bir tehlikeden bahsediyor. Diyor ki benim ümmetim 12 fırka olarak yarın mahşerde haşredilecek. 12 kısım. 12 kısım olarak mahşerde huzura getirildiği zaman, dikkat buyurun, 12'den sadece bir kısmı iman ve insan olarak huzura getirilecek. Allah muhafaza. Yani diğer 11 tanesi, 11 grup iman ve insan kılığında bile getirilmeyecek. O zaman bu iş ciddi kıymetli dostlar. İmanımızı nasıl muhafaza ederiz? İmanımızı nasıl dinç ve diri tutarız? Onun yollarını arayıp, onun derdine düşmek, onun projesini ve programını yapmakla mükellefiz. Rabbim başta neslimize, gençlerimize ve bizlere imanımızı kemale erdirebilmeyi ve ya eyyetühen nefsül mutmainne, nefsini en az mutmainne derecesine getirme lütfunu bizlere ihsan eylesin. Çünkü diyor ki yaşayan her insan nasıl cumaya gelip şu cumayı kılıyorsak, her Müslümanın da yaşadığı hayatta ölmeden önce mutmainne nefsine derecesine ulaştırması, makamına gelmesi üzerine vaciptir. Rabbim inşallah o vacibi de hayatımızda uygulayıp iman üzere ve istikamet üzere huzura varan kullarından eylesin.